Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Biliyorum, kollektif sıkıntılı. Canınız sıkkın. Moraliniz biraz bozgu, bozuk. Biliyorum ve farkındayım. Dolunayın etkilerini derinden yaşayan arkadaşlarımız var. Ortaya çıkan gerçekler, can sıkıcı gerçekler var. Var mı? Var. Şimdi lütfen enerjinizi buraya, bana doğru verin. Gözlerinizi kapatın. Lütfen odaklanın. Şimdi aklımızdaki kişi ne düşünüyor? Ben ne yapmalıyım? Adım atacak mı? Özlüyor mu? Seviyor mu? Gelecek mi? İlişkimiz yolunda mı? Yolunda gitmeyen nedir? Engel var mı? Engel varsa nasıl bir yol izlemeliyim? Bunların cevabını ben kartlardan almaya niyet ediyorum şu anda. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Lütfen bir tane deste seçin şimdi. Hangisi size en yakınsa o desteği seçin. bir, iki, üç. Hangisi size en yakınsa onu seçin lütfen. Şimdi açılıma başlayacağım. Açılım nereye doğru gidecek, bize neyi verecek ben de merak ediyorum. Birinci desteği seçen arkadaşlarımdan şu anda başlıyorum. Gerçeklerle yüz yüze gelmişsiniz. Aslında gerçekleri artık görüyorsunuz. Önceden göremediğiniz birçok gerçeği görüyorsunuz. Belki de sevildiğinizi, ben çok seviliyorum dediğiniz anda bir olayla karşılaşıp aslında bu da böyle değilmiş. Ya da ee, bir gerçeği gözünüze doğru sokmuş ama demiş ki bu gerçek bu ve siz o gerçekle baş başa kaldığınızda aslında her şeyin sizin dünyanızdaki gibi toz pembe olmadığını anlamışsınız. Aklınızdaki kişi gerçekten büyük bir fırsat kaçırmış. Sizinle ilgili bir fırsatı da kaçırmış ve hayatında şu anda doğru gitmeyen bir sürü şey var. Sizinle birlikte belki bir bitiş, belki bir ayrılık var burada. Belki de ee, bir tartışma yaşadınız ama siz üzgünsünüz, siz mutsuzsunuz. Sizinle birlikte işleri de yolunda gitmemeye başlamış. Hiçbir işi doğru gitmiyor. Ailevi sıkıntıları, çevresel sıkıntıları, iş sıkıntıları ama diyor ki sen benimleyken hiçbir şey böyle değildi.
Ve şu anda ben dengemi şaşırdım, dengemi, dengemi bozdum, dengem bozuldu. Hiçbir işim yolunda gitmiyor ve bu bunun seninle ilgili olduğunu biliyorum diyor. Ha burada asıl güzel olan ne biliyor musunuz? Aslında sizin varlığınızın ona huzur vermiş olduğunun farkında. Sizin varlığınızın ona bolluk bereket getirdiğinin farkında bu aklınızdaki kişinin. Evet, bir şeylere sinirli, bir şeylere kızgın o da böyle olmamalıydı aslında diyor. Böyle olmasının biraz da sebepleri diyor sensin diyor. Çok önüme döküman sundun. Çok bunu böyle yapmalısın. Belki e, biraz da dırdır ettin diyor. Yani çok fazla kıskançlık yaptın diyor. Sıkıntı çıkarttın. Aslında böyle olmamalıydı diyor. Yani kendini biraz suçluyor ama sende de suç buluyor. Seni de suçluyor. Çünkü gönlünü de rahatlatması lazım tabii burada kişinin. Burada e, tabii kollektif bu ama birinci kart seçen arkadaşlarım için söylüyorum. Adım atmanız doğru değil. Adım atmamalısınız. Çünkü adım attığınızda bir sıfır geride olacaksınız. Burada sizin adım atmamanız gerekiyor. Yani bu ilişki biraz yıpranmış. Yıpranmış bir ilişki var. Ve hiçbir şekilde sizin söylediklerinizi karşı taraf kaile almamış, aldıysa bile gerçekleştirmemiş. Gerçekleştiriyor gibi görünüp belki kendince gerçekleştirmeye çalışıp becerememiş. Ve bu sizin adımınızla birlikte aynı şekilde devam edeceği için bence beklemede kalmalısınız. Onun sizinle iletişime geçmesini beklemelisiniz ya da iletişim, farklı iletişim yolları kurmalısınız. İkinci desteği seçen arkadaşlarım bakalım. Yani bu daha çok böyle bir uzun birliktelik, bir evlilik ya da evlilik yolunda giden bir ilişki. Ama ters dönmüş arkadaşım. Ee, çok güzel başlayan bir ilişki. Çok yolunda giden, her şey bir anda gelişmiş. İkinci desteği seçen arkadaşlarım da. Evliliğe doğru giden, ailelerle tanışmaya doğru giden, mutlu bir sonuca varacakken ve e, siz bu ilişkide o kadar mutluyken bir anda tek başınıza kalmışsınız. Bir anda siz ne olduğunuzu şaşırmışsınız aslında. Burada neden bir anda bir bitiş var? Çünkü ikinci bir kapı. Çünkü farklı tercihleri oluşmuş bu kişinin. Yani bu e, farklı bir aşk olabilir, farklı e, tercihler olabilir. Şöyle ailesiyle sizin aranızda kalmış. Yani bir şeylerin arasında kalmış. Aklınızdaki kişi bir şeylerin arasında kalmış.
Sizi de aslında bırakma isteği yokmuş ama e, ailesiyle ilgili de ya da çevresiyle ilgili de farklı bilgiler alıp o bilgilerde aslında biraz boğulmuş, biraz sıkışmış, sıkışıp kalmış. Evet, çevresel engeller var burada, bunu görüyoruz. Ama aklınızdaki kişi, şunu bilin ki size çok aşık. Çok aşık ve çok fazla iletişim kurma isteği var. Yani kollektif bu. Burada hani adım atın adım atmayın diyorum ama e, siz yine de kollektif olduğu için kendinize uyan şekilde alın. Mesela bu kartta şu anda, bu destede şu anda e, adım gelecek size. Fakat siz de adım atabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi gerçekten yoğun bir aşk besliyor. Yoğun bir aşkı var. Evet, arada kalmışlıkları var. Ee, tabii orada buna da siz karar vereceksiniz. Yani neden arada kaldın? Neden beni o anda tercih etmedin? Neden benimle ilgili bir şeyleri yapmadın da aileni dinledin ya da çevreni dinledin? Burada artık e, o enerji sizde ama siz de adım atabilirsiniz. Ters tepki almazsınız, bunu bilin. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarımız. Bakalım üçüncü deste ne diyor? Yani üçüncü destede de aklındaki kişi diyor ki yoğun işlerim var. Yoğun işlerimden dolayı ben sana zaman ayıramadım ama sen de arkadaşlarınla çok güzel zaman geçirdin. Yani ben sana görüşme dediğim kişilerle de görüştün diyor sana bak. Yani burada bir aklınızdaki kişi çok ciddi kıskanç bir insan. Sizin mutluluğunuzdan kıskançlık duyuyor. Aslında sadece bana gül diyor. Başkasına gülme diyor. Sadece beni sev. Başkasını sevme. Bu kardeşin de olabilir, arkadaşın da olabilir, çocuğun da, kim olur? Sadece beni sev diyor aklındaki kişi. Ama diyor bu benim yoğun işlerim, ilgisizliğim seni daraltmasın. Sen yine de beni sev diyor. Ben sana ilgi gösteremesem de sen bana ilgi göster diyor. Ben diyor ikilemde kaldım diyor. Senden böyle diyor çok aşırı ilgi görmeyince ben ikilemde kaldım. Bu ilişki bitse daha iyi olur diye düşündüm. Ama diyor şu anda ben diyor iki şey arasındayım diyor. Bu iki şey farklı bir kişi olabilir, farklı bir enerji olabilir, kalben düşündüğü birisi olabilir, bir iş olabilir, her şey olabilir. Ama iki şey arasında kalmış şu anda aklınızdaki kişi. Yani diyor ki senin ben sadece benimle ilgilenmeni istiyorum, beni sevmeni istiyorum, bana ilgi göstermeni istiyorum. Yani ben beni bir bebek gibi sev, öp, okşa, kokla.
Ben sana ne yaparsam yapayım sen sesini çıkarma diyor. Ama diyor sen son zamanlarda biraz gürültü çıkarmaya başladın. Bu benim canımı sıktı diyor. Ama bu ilişkide böyle bir şey var ki bu kişi size çok ciddi aşık. Yani çok çok güzel bir sevgi var. İnanılmaz bir enerji var. Enerjiniz birbirinize çok uyumlu. Sadece iletişimlerde sıkıntı var. Aslında bir birliktelik olmuş olsa, yani bunu daha çok ben e, bir evlilik değil bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada kollektif onu göstermiyor. Evliliği göstermiyor. Ama bir evlilik, aynı ev içerisinde yaşayan iki insan olmuş olsa bu daha böyle yolunda, daha rayında, daha güzel gidecek ve e, iki kişinin de mutlu olacağı bir birliktelik olurmuş. Bu ayrılıklardan kaynaklı, uzaklıklardan kaynaklı burada sıkıntılar çıkmış. Ama buradaki aklınızdaki kişi çok ciddi iletişim kurmak istiyor. Sizinle bir birliktelik istiyor. Sizinle birlikte olduğunda huzurunun, mutluluğunun, maddiyatın, maneviyatı, her şeyini yerinde buluyor. Ama siz hayatında yoksanız onun için aslında hiçbir şey yok. Ve aklınızdaki kişiyle ilgili e, güzel bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Daha güzel günlere doğru bir yolculuk yapabilirsiniz. Bu da e, aklınızdaki kişiyle sizin şu anki enerjinizi veriyor burada. Ve burada kollektif birinci desteği seçin arkadaşlarım, tekrardan geçiyorum. Birinci desteği seçin arkadaşlarımıza. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda. Evet, birinci destede diyor ki aklınızdaki kişi şu anda seninle olmak için herkesle savaşırım diyor birinci desteği seçen arkadaşlarımın aklında olan kişi. Peki ikinci desteği seçen arkadaşlarım, aklındaki kişi diyor ki seni çok arzuluyorum. Yani burada bakın birinci destede de ikinci destede de çok büyük aşk var. Ve üçüncü desteği seçen arkadaşlarım da diyor ki sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız diyor. Yani burada üçüncü desteği seçen arkadaşlarımda özellikle şu var. Belki anne babayla ilgili yaşadığınız çok çocukluk döneminizden kalma karmalarınız olabilir. Belki evlenip ayrıldınız, ilk eşinizle alakalı, ilk sevginiz, sevgilinizle alakalı bir aldatılmışlığınız olabilir. Orada bir sıkı, onun karmalarını taşıyorsunuz şu anda. Yani aklınızdaki kişi de bunu taşıyor, aslında siz de bunu taşıyorsunuz.
Onun için burada bu karmalarınızdan bir arınmanız gerekir. Üçüncü desteği seçen tüm arkadaşlarıma ben bunu tavsiye ediyorum. Karmalarınızdan mutlaka arının diyorum. Çünkü bu aşk bitmemeli. Burada ikiniz için de aydınlık günler var. Güzel günler sizi bekler. Güzel bir yol, güzel bir birlikteliğiniz var. Her ne olursa olsun burada e, karmalarınızdan arının. Ne gerekiyorsa yapın. Evet, orada blokajlar, sıkıntılar, herhangi bir engel, o engel her neyse bunu zaten siz biliyorsunuz. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarım için söylüyorum. Orada bundan, bunlardan bir arının, bir kurtulun. Ee, gerekirse e, birinci ve ikinci desteği için diyemiyorum ama üçüncü desteği seçen arkadaşlarım, enerjisine güvendiğiniz, enerjisine gerçekten güvendiğiniz birisinden danışmanlık alabilirsiniz. Gereken neyse onu yapabilirsiniz. Çünkü burada aslında bitmemesi gereken, daha tamamlanması gereken bir ilişki var burada. O yüzden bu ilişkiyi heba etmeyin. Bu ilişkiyi, emekleri boşa çıkarmayın. Çok emek vermişsiniz. Çok fazla emek vermişsiniz. Zaten en çok üzüldüğünüzde verdiğiniz emekler, emekleri boşa çıkarmayın. Mutlaka dediğim gibi karmalarınızdan arının. Her neyse oradaki engel, oradaki problem, onu da çözün diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, YouTube'a yükleyeceğim. Lütfen YouTube'dan e, abone olarak destek olabilirsiniz. Instagram'da meleklerim alt çizgi ve alt çizgi kanatları takipte kalabilirsiniz. Ara ara soru cevaplar yapıyorum. O da bütünün hayrına olsun diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.